İskenderun'da dolmuşçuluk yapan Mustafa Saraçoğlu aracının içerisine Hataylı şehitlerin fotoğraflarını asarak şehitlerimizin unutulmamasını sağlamaya çalışıyor. İskenderun Karayılan arasına yolcu taşımacılığı yapan Mustafa Saraçoğlu, aynı mahallede arkadaşı olan Şehit Selim Burdal'ın şehit olmadan önce gördüğü rüyadan etkilendiği için aracına bunları yaptırdığını belirtti. Haber ekibimize açıklama yapan sürücü Mustafa Saraçoğlu, bu topraklar üzerinde ne kadar rahat yaşıyorsa bunun sebebi şehitlerimiz, askerlerimiz ve polislerimizdir. Şehitlerimiz unutulmasın diye böyle yaptım dedi.
Şimdi burada gördüğünüz şehitlerimiz bizim bölgenin gençleri. Bu toprakların gençleri. Arkanızda bulunan şehit Selim Vurdal benim mahallemin çocuğu. O bir açıklama yapmıştı. Şehit olduğu gün sabahı uyandığında arkadaşlarına otobüse binip gideceğini söylemiş. Arkadaşlar da sormuş. Demiş ki biz de var mıyız? Kendisi de demiş ki yok, ben yalnız gideceğim. Ve o gün şehit oluyor. Otobüsle bağdaştıraraktan böyle bir şey düşündüm. Bir de bence biraz unutulduklarını düşünüyorum. Onun için de zaten hepsi tanıdık, bildik kişiler. Bizim bölgemizin gençleri. Hani gençlerimiz görsün. İşte Ukrayna'da, ne bileyim Irak'ta, orada burada, Suriye'de her yerde savaş var. Ve biz çok rahat bir hayat yaşıyoruz. İstedim ki gençlerimiz de bunları görsün. Nasıl bu kadar rahat yaşadığımızı bilsinler.